Şimdi Almanya'da ben sordum bu aşçılık okuyan öğrencilere, talebelerimize. İsviçre'de de özellikle onlara da sordum. Bu İstanbul'da da bir kardeşimiz vardı, aşçılık okuyor bizim akrabalarımızdan. Ona da sordum masayı nasıl düzenlersin diye. Çatalı, bıçağı, kaşığı nasıl koyarsın? Hepsinin söylediği ortak nokta aynı. Sağ tarafa bıçak, sol tarafa çatal. Sağla bıçağı aldık, efendim solla da çatalı aldık. Kesiyoruz sağ elimizde, sol elle batırıp yiyoruz. Öyle mi? Öyle. Dizilere bakın, dizilere. Özellikle bakın. Dizilere bakın, filmlere bakın. O bizim ülkemizdeki o oyunculara bakın. Kadın erkek bakın sofrada nasıl yiyor. Ben çok dikkat ederim buna. Yani öyle bir bakıyorum ki yani %90'ı sol elle yiyor. İşte ne oluyor? Burada da böyle bizim İslami kimliğimize bir darbe var. Çağdaşlığınız sizin olsun. Biz onu istemiyoruz. Biz neyi istiyoruz? Biz Müslüman kimliğimizle yaşamamızı istiyoruz. Dolayısıyla sağ elle yemek, yemeğe besmeleyle başlamak, bitirdikten sonra hamd etmek, bu da nedir? Bu İslami bir kimliktir.